Alo aşkım. Aşkım, sabah kafan ağrıyordu ya, bu akşam için yemek yapma, dışarıda yiyelim. Nasıl da beni düşünüyorsun öyle? Aşkım, bugün ben yemek yaparım, yarın sen yaparsın. Ben 2-3 gün arka arkaya yapsam da olur. Hiç sorun değil. <laughs> Aşkım, sana çok güzel çiçek getirdim. Ya o çiçekler benim için mi? Aşkım, kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Sabah 3 kez kustum. Kafam çok çatlıyor bugün. Sen yemek yap ne olur. Akşam yemeğine anam gelecek bize. Yemek yiyeceğiz. İnsan önce bir bana mı sorar? Hasta olduğumu biliyorsun. Aşkım, eline şöyle bir bez al da buraları da sil, hadi bana yardım et. Ben karı mıyım orayı burayı sileceğim? Sen kendin sil. Karı işi mi? Bir o eksikti. Sen de bu evde yaşıyorsun, senin de temizlemen lazım. Tamam mı? Yapmıyorum, ne yapacaksın? Madem her şeyi benim tek başıma yapmam gerekiyor, o zaman bir erkeğe de hiç gerek yok. Tamam mı? Her şeyi buraya koydum tatlım, defol. Ben erkeğim, ben bir şey yapmam. Hadi onu kapının önünde de söyle, hadi.
Karıcığım, vallahi pişmanım, beni geri eve al. Kurban olayım. Ayaklarının altını yalayım.